Merhaba, ben İbrahim Aykut Kaya. BilişselArkeoloji, maddi kalıntılardan yola çıkılarak eski düşünce biçimlerinin incelenmesidir. Geniş anlamda bakıldığında ise arkeologların bulduğu eski nesne ve sembollere yaratıcılarının veya kullanıcılarının verdiği anlamların araştırılmasıdır. Aralarında bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan yeni arkeoloji, yani süreçsel arkeoloji yaklaşımını savunan arkeologların da olduğu gruba göre bugün yapılması gereken eski toplulukların zihinlerinin nasıl çalıştığı ve bu zihinsel halin o gün yaşayanların eylemlerini nasıl şekillendirdiğini öğrenmemizi sağlayacak güvenilir yöntemler bulmaktır. Burada belirli obje ya da nesnelerin onları kullananlar tarafından ne anlama geldiğini aramaktan çok daha alçak gönüllü bir yaklaşım ortaya çıkmaktadır. Bu yaklaşım post süreçsel arkeolojiden gelen arkeologların da temel amaçları içerisinde sayılmaktadır. R G Collingwood ve Benedetto Croce'nin ilk çalışmalarına kadar geriye izi sürülebilecek olan bu yaklaşımda eski toplumların dünyayı anlamak ve onunla baş edebilmek için kullandıkları kavramları nasıl geliştirdiklerine ilişkin edinilecek bilgiler yeterli değildir. İşte bu sebeple yorumlamalı gelenekten gelen kimi arkeologlar insanların beyinlerine girmek, onlarla empati kurmak için çalışmaktadır. Çok eskiden ölmüş insanların yerine geçme deneyimi ya da en azından onunki gibi bir deneyim yaşama girişimi tefsirci arkeoloğun, yani hermenötik arkeoloğun öznel, idealist ve yorumlayıcı yaklaşımından kaynaklanmaktadır. Günümüzde bilişsel arkeologlar böyle bir empatik deneyimin doğruluğuna inanmamaktadırlar. Buna ek olarak bir idealistin tamamen sezgisel olarak oradaydım deneyimi üzerine kurulu yorumlamaları ve bu yorumlamalar sayesinde kazandığını iddia ettiği ayrıcalıklı konuma da kuşkuyla bakmaktadırlar. Bilimsel araştırmaların tümünde olması gerektiği gibi bir savı doğrulayan sezgiler değil, destekleyici dış etkenlerle mevcut verilen savla ilişkisidir. Örneğin Karl Popper'ın getirdiği varsayımsal tümden gelim yaklaşımını kullanan süreçsel arkeolojide izlenen sınama ya da geçersiz kılma uygulamaları böyledir. Doğrulama yetkili bir mercide değil, açık biçimde tanımlanmış bir savın her zaman kolaylıkla yapılmasa da sınanması ile gerçekleştirilir. Colin Renfrew tarafından ortaya atılan BilişselArkeoloji düşüncesi, bilişsel süreçlerin incelenmesi, dil ve sembolizm, arkeolojik metodoloji ve kültürel ve bilişsel evrimi incelemektedir. BilişselArkeoloji normal olarak iki alt alana ayrılmıştır. Bunlardan birincisi presapient, yani akıl öncesi, ikincisi bilişsel yetenekli toplulukların doğuşudur.
Presapient döneminde akıllı insandan önceki atalarımız ile ilgilenilmektedir. Bu alan ortak atalarımız olan Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus ve Homo sapiens neanderthalensis insan türünün, yani ilkel insanın, alet kullanan insanın, dik yürüyen insanın türlerinin zeka ve becerilerinin geliştiği uzun bir süreci kapsar. Bu tarih dilin kullanılması, farkındalık da dahil olmak üzere Homo sapiens sapiens'in ortaya çıkmasına kadar geçen insani yeteneklerin yavaş yavaş ortaya çıkmasını kapsayan insan devrimi denilebilecek tarihi içermektedir. Bilişsel ve yetenek ve araçların doğumuna geldiğimizde ise, yani ikinci başlığımıza, farklı insan topluluklarının ortaya çıkmasını sağlayan farklı kültür çizgilerini, dolayısıyla da türümüz içerisinde gelişen farklı bilişsel yeteneklerin ve araçların doğuşu ele alınmaktadır. Bunların en belirgini dünyanın farklı yerlerinde birbirinden bağımsız olarak yazının gelişimini sağlayan insan topluluklarıdır. Günümüzden seksen bin ila kırk bin yıl öncesinde, yani türümüz henüz oluşma sürecini tamamlamamışken, şimdi doğamız gereği olduğunu düşündüğümüz konuşma ve tartışma yeteneklerimizin var olduğunu kabul edemeyiz. Yorumlayıcı yaklaşımda da, empatik yaklaşımda da baksak bu varsayım doğru olamaz. Bu sebeple maddi kalıntıların belgelediği kalıntılardan yola çıkılması gerekmektedir. Örneğin uzak mesafelerden ham madde temini gibi bir işlem belirli bir düzeyde zaman ve planlama bilgisi gerektirdiğinden umut verici bir yaklaşım ortaya koyar. Tekrarlanan işlemler ve beceriler ile alet yapımında devreye giren işlem zinciri kavramı da yaşam alanında devreye giren kalıntılar ile birlikte örgütlü davranışın bir örneği olabilir. Burada tartışılan önemli bir soru ise gelişkin düzeyde konuşmanın ne zaman başladığı sorusudur. Bu konuda birçok arkeolog, psikolog Merlin Donald'ın düşüncesini benimsemiştir. Ve bu düşünceye göre konuşma yetisi türümüz Homo sapiens sapiens ile ortaya çıkmıştır. Homo erectus ve öncesinde ise taklit, yani sözlü anlatım değil, gösterme ile iletişim kurulmaktadır. Bununla birlikte Endonezya Flores adasında bulunan Orta Buzul Çağı'na ait kalıntılar uzun mesafeli deniz yolculuklarının yapıldığını göstermektedir. Ve bu durumda bu yolculukların yapılabilmesi için gerekli olan haberleşmenin nasıl oluştuğu bir soru işaretidir. Türümüzün ortaya çıkması ve ardından gelen göçler ile kırk bin yıl kadar önce dünyanın büyük bir bölümüne yayıldığı düşünülen insanların tümünde gelişkin konuşma ve farkındalık özelliklerinin bulunduğu varsayılabilir. Çünkü bu aynı zamanda bir iletişim demektir. Gerçekten de D N A çalışmaları ile kırk bin yıl kadar önce doğan çocuk ile günümüzdeki çocuk arasında çok az bir farklılık olduğu tespit edilmiştir. Yani kolaylıkla anlaşılabileceği gibi Fiziksel yapı aynıdır. Farklılık bilişsel yapıdadır. Yani donanım aynıdır, yazılım güncellenmiştir. Burada e, sapiens paradoksu, yani aklın paradoksu ortaya çıkar. Yani sorun şudur. Farklılık bu kadar az ise neden Batı Asya, Çin, Mezoamerika ve Güney Amerika'da önce köylerin kurulması, sonra da kasaba ve kentsel örgütlenmenin ortaya çıkması için otuz bin yıl daha beklenmiştir? Bilişsel arkeoloji bu gibi gelişmelerde ve dünyayı ölçmede ve planlamada insanın artan simge kullanımı konusuyla yeni yeni uğraşmaya başlamıştır. Bunlar yeni toplumsal ilişkilerin oluşumuna ilişkili olarak da kişiler arası davranışları kuran ve düzenleyen simgelerin kullanımına bağlıdır. Erken bir aşamada birçok toplumun doğaüstü boyutta düşünmeye başladığı da bilinmektedir. Öteki dünya ile haberleşme, insanların birbirlerine ve öteki dünyaya aracılık etmeleri, yani dinin doğuşu bu aşamadadır. Türümüzün bilişsel arkeoloji ile ilgili en çarpıcı ve en erken özelliği de resim ve heykel gibi görsel temsile sahip objelerin yapılması ve kullanılmasıdır. Burada bir soruda Güney Fransa ve Kuzey İspanya'daki mağara resimlerinin neden yirmi beş bin yıl öncesine dayandığı ve neden o bölgede oldukları sorusudur. Av, ergenliğe geçiş töreni gibi yorumlanan resimlerin sebeplerinin de ne olduğu hala kanıtlanamamaktadır. Giderek farklı toplumların neredeyse olgusal gerçeklere dayanan ortak anlayışlara bel bağlamış oldukları görülmektedir. Filozof John Searle bunu kuramsal olgular, olgular şeklinde kavramlaştırmıştır. Modern dünyanın para kavramı buna örnektir. Evlilik, miras, mülkiyetin yanı sıra ağırlık ve zaman da toplumsal olgular içerisindedir. Bilişsel arkeologlar günümüzde eski toplumların maddi dünyayla ve birbirleriyle baş etmede yeni çareleri kavramlar icat edip kullanarak bulduğunu anlamaya başlamışlardır. Teşekkürler.